Şimdi hoş geldiniz. Yine bizim bir prostatit hikayemiz. Prostat masajıyla %90 şu anda iyileşmiş durumdasınız. 6 seans bitmiş durumda.
Evet. 6 bitti.
Bizim teorimize göre böyle böyle o %10'luk kesim de kuruyup gidecek. Ama başa dönersek sizin ne şikayetleriniz olmuştu? Neler yaşamıştınız? Prostatit değil, size ne bir şikayet veriyordu?
Benim ilk şikayetim 2013-14'te başladı. Yani bugünden yaklaşık 10 sene önce.
Evet.
Böyle idrarda yanma, idrarda geç idrar yapma, tazyik azlığı, o tip şeyle başladı ama bir evet, çok doktor.
Tazyik azlığı. İsimleri vermeyin. Şimdi siz gittiğiniz doktorlar İstanbul'un, ben şimdi burada notlarımda var görüyorum.
Evet. En top, yani
En zirve 10 tane isim saydı sen İstanbul'da.
ilk 7'sine gittim.
Siz o 10 kişiye <laughs> gitmişsiniz neredeyse.
8'ine gitmişimdir.
Şimdi orada da ilk gören abilerimizden bir tanesi mesane boynu darlığı düşünmüş.
Önce ev sistoskopi yaptı.
Evet, sistoskopi yapmış. Orada sistoskopide ne çıktıydı?
Mesane boynu darlığı, cerrahi operasyona gerek yok.
Evet.
İlaçla tedavi.
Evet, yani idrara sizin yapmakta böyle hafif bir sıkıntılar başlamıştı o zaman.
Evet. Hı hı.
Bunun tedavileri aldınız. Xatral ilacı kullandınız.
Xetral dedi ama çok öyle bir onun faydasını o kadar görmedim, kullanmadım.
Evet. Tamam. Sonra
Yani mesane boynu yani birkaç ay kullandım ama o benim dertlerimi gidermedi.
dertler derken de orada yine idrarın böyle bir...
Gene acil, yani bazı insan idrara sıkışır,
Evet.
yarım saat tutar, bir saat tutar.
Evet.
Ama ben idrara sıkıştığımda tutma kapasitem 5 dakika, 10 dakika.
Evet. Hemen o arada tuvalet bulup eziyet.
Ondan sonrası şey, eziyet, acı, böyle bir şey var.
Kaçırma oluyor muydu?
Yok, kaçırma yoktu.
Kaçırma ama devamlı bir tuvalet arayışı içerisine giriyorsunuz, sıkışıyorsunuz.
Evet, evet. Bir mekandan çıkarken boş bile olsa bir gideyim ben bir tuvalete.
Mutlaka yapmak zorundasınız. Tamam.
O psikolojisi vardı.
Sonra bunlarla devam ettiniz. Sonra neler yapıldı?
Daha sonra sistoskopiden sonra sıkıntı devam etti.
Hı.
Medikal, bitkisel tedaviler, pelvik bölgeme akupunktur yaptırdım mesela.
Ha, evet.
Akupunktur yapıldı. Tam penis kökünün olduğu yere iğne batırıp oraya hem oraya hem öyle bir şey enjekte ettiler.
Evet. Hı hı.
PRP yaptırdım.
Hı hı.
PRP doğru söylüyorum.
Evet.
PRP yaptırdım.
PRP diye de biz söyleyelim araya şey olmayalım.
PRP, pardon, PRP yaptırdım. Onun dışında daha sonra tabii anlık düzelmeler oldu. Şimdi bu hastalık öyle bir şey ki belli bir sezon, mevsim içerisinde 2-3 ay sıkıntım az oluyor.
Evet.
Bir dönem geliyor, çok ateş çıkıyor. Ateşli hasta gibi birden şeylerim artıyor. Semptomlar, şikayetler artıyor.
Şikayetler artıyor. Tamamen unuttunuz oluyor mu?
Tamamen unuttuğumuz oldu.
Oluyor o zamanlar.
Mesela bir antibiyotik kullanayım veya fiyoloseptil kullanayım.
Hmm. Evet.
Mesela iki tane 100 miligram fiyoloseptil atayım veya 100 miligram bir tane atayım fiyoloseptil. Orayı bir rahatlatıyor.
Evet.
Sıkıntı böyle oldu ama tabii gene bir üst segmentte bir doktora gittiğim zaman baktı, etti, muayene etti, elle muayene etti, bir şeyin yok dedi.
Böyle yıllar boyunca devam eder halde gitmeye başladı.
Biri dedi spor yap dedi, ötekisi Cipralex kullan dedi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sende bir şey yok dediler. Yani ben her gittiğim ürodinami de yapıldı.
Ürodinami de yapılmış size. Ürodinami de yapılmış. Evet.
Ürodinami de yapıldı.
Onun sonucunda herhangi bir elde edilen bir şey var mı?
Ürodinami yani ondan da ilgili çok yani prostatında sıkıntı yok dediler.
Evet.
Yani prostatımdaki büyüklük ilk başta işte 28-30 cc ama yani yaşla ilgili galiba en son 38'lerde falan ama normal diyorlar.
Evet. Evet.
35, 38, 40 arası ya 35 yaşına göre normal diyorlar.
O civardaki normal. 60'ın altında kolay kolay tıkayıcı olmuyor.
Evet.
Sizinki de normal. Ürodinamide de prostat tıkıyor diye bir şey çıkmayınca yine tedavilere devam ettiler herhalde.
Hı. Evet. Su içme sıklığım arası açıldıkça az su içtiğim zaman sıkıntı artıyordu. Öyle bir şey vardı.
Arası açıldığı zaman.
Evet. Mesela asidik, evet, yanma oluyor.
Demek ki idrar daha asidik hale geldiği zaman daha çok. Yani yine şikayetinize dönersek idrar geldi, sinyal geldi, siz hemen tuvalet arayışına girmek zorundasınız.
Hı. Evet. Evet.
Öyle erteleyemiyorsunuz.
Yok benim mesela tamam bu anüsümün veya yumurtalığımın altında, penisimin kökünde, kası bir de her pelvik bölgenin her tarafında ağrı vardı.
Hmm.
Mesela sağ kasığımda ağrı vardı. Ben 2005 yılında varikosel ameliyatı olmuştum çift taraflı.
Evet.
Varikosele baktırdım, bir sıkıntı yok dediler. Yani varikoselinden kaynaklı bir ağrı değil dediler.
Evet.
Onu elimine ettik.
Evet.
Arkasından kasığım ağrıyor ama ultrason çektirdik.
Hmm.
İlk ultrasonda bir şey çıkmadı. Yani bir fıtık çıkmadı.
Evet.
Fıtık şüphesiyle. Fıtık olabilir.
Fıtık.
Ha, bu arada gittim hiçbir doktor, en son doktordan bir önceki elle muayene etti.
Hı hı.
Sen fıtığına baktır dedi bir ürolog.
Hmm, evet.
Bir gene iyi üst segmentte iyi bir ürolog, tanınan bir ürolog.
Evet. Evet. Ben anladım.
Evet.
Çünkü o hep fıtığa bakar hocam.
<laughs> Evet. Eliyle baktı.
<laughs> Evet, bakar.
Hayır ya şey dedi sen de baktır dedi fıtığına.
Evet. Özellikle dikkat eder fıtığa.
Arkasından ultrasonda fıtık yoktu.
Evet.
Sonra benim bir arkadaşım var, başhekim, radyolog.
Hı hı.
Ona git dedim. İyi baktı o. Detaylı baktı.
Evet.
Dedi sen de dedi fıtık vardı.
Başlangıç olarak bir şey görmüştür büyük ihtimal. Inguinal herni.
Inguinal.
Herni, evet.
Fıtık var. Dedi, kasık fıtığı var dedi. Bir dedi bir cerrah görsün dedi.
Evet.
Daha sonra cerraha gittim. Bu geçen sene 5 Aralık'ta.
Hı hı.
Benim meğerse laparoskopi ile kasık fıtığım mesaneye yapışmış.
Hı hı. Evet.
Yani o da bir ağrı yaparmış.
Evet.
Yani Normal dışa giden indirekt fıtık değil, ne diyorlar ona?
Fıtık. Direkt fıtık diyorlar diyelim.
Direkt veya indirekt. Benimki indirektmiş.
İndirekt mesaneye yapışmış.
Mesaneye yapışmış.
Hı hı.
Sordum hocaya, hocam dedim bu işin daha ileri boyutta ne olurdu? Yani fıtık mesaneyi içine alır dedi.
Evet.
Yani gibisinden.
Ve ameliyatı oldunuz mu?
Ameliyat oldum. 2 tane yama taktılar.
Hı hı.
15 santime, 10 santim.
Hı hı.
Aslında laparoskopik oldum.
Laparoskopik oldunuz. Hı hı.
Girmişken safra kesemi de aldılar. Ufak bir taş var, yani birkaç taş var diye.
Tamam. Hı hı.
5 Aralık 2023'te oldum.
Hı hı.
Ocak, Şubat, Mart sıkıntım yani yoktu. Yani ağrılarım azaldı.
Kasıktaki o bahsettiğiniz ağrılar.
Kasıktaki ağrılarım azaldı.
Hı hı.
Fakat baharla beraber böyle gene böyle bir kımkımlanmaya başladım.
Evet.
Yani diyelim ki 100 birimden 30-40 ağrım gitti ama eski beni hatırlatan, yani beni acil idrara sıkıştıran ağrılarım eskiden fıtık varken büyük abdeste sıkıştığım zaman, bir de mesanem de dolu, bir yandan da büyük kabızlık mesela, o an çok kabız değilim ama kabız olduğumda ağrım korkunç olurdu.
Evet. Hı hı. Hı.
Hem bir yandan kabızlık hem mesane doluluğu beni çabuk şeye götürdü.
Fıtıktan sonra o değişti mi?
Fıtıktan sonra evet biraz değişti fakat tam gitmedi.
Hı hı.
Zaten ben sizi takip ediyordum YouTube'da.
Evet.
Gene büyük bir doktor, yani bilinen bir doktora gittim.
Evet.
O da bana baktı, bir şey yok dedi ama ben size aklımda hanıma dedim ki kafamda son çıkış var dedim. Son çıkış Cüneyt Hoca.
<laughs> Köprüden önce son çıkış.
<laughs> Köprüden önce son çıkış.
Evet. Yani biz şimdi tabii buna niye prostatit diye düşündük.
Hı.
Bir kere şu idrara ani sıkışma hissi bir anormal bir duygu. İnsan dediğiniz gibi idrarı gelir, işi vardır bir saat erteler. Gece uyanır, işi vardır bir daha dalar. Yani uyumak istiyordur bir daha dalar.
Hı hı.
Ama prostatit hastası bunu yapamaz. Tuvaleti geldiği anda o prostattaki başlar sıkıntılar ve mutlaka gidip onu boşaltmak ister. Gece uyandı mı bir daha uyuyamaz, gider boşaltmak ister. Kasıklarda ağrı, bu şikayetin olması, bunlar bizim için prostatiti düşündüren şeyler. Zaten diğer her şey araştırılmış. Bütün olasılıklar da devreden çıkmış. Geriye bir tek bizim çözülmeyen kronik hastalığımız prostatittir.
Evet.
Bir de MR'ınız vardı. MR'da da evet, MR'da da o prostatitle ilgili, yani prostatiti tek gösteren şey şu anda MR aslında.
MR'a baktınız, evet. Gördünüz, gösterdiniz.
MR'ı da genellikle prostat için çekilmiyor da işte prostatta bir tümör olmasın diye çekildiği zaman o MR bize prostatit de gösteriyor. Sizde de prostatitten de şüphelendik.
Siz kireç de gördünüz. Bir de kireç de var dedi.
Ultrasonda kireçlenme gördük.
Ultrasonda kireçlenmeyi gördünüz.
Bunların hepsi bizim için tipik. Ben prostatı 37 ölçmüşüm. Bakalım şimdi yeniden ölçeceğiz kaç oldu. Şimdi nasıl oldu bizim tedaviler sonrasında fayda görmeye başladınız mı?
Şimdi bugün 6.yı bitirdik.
Evet.
İlk bir Akıntı geldi.
Hı hı.
2 akıntı geldi.
Hı hı.
3 akıntı geldi. 1 2'de de hafif kanlı geldi. Aslında 2 ile 3'te kan geldi.
Evet. Hı. Evet.
O sonra sordum. O kireçten dolayı olabilir dendi.
Olabilir. Oraya bastırırken kireçlerden.
1 2 3 4'te birincide yüksek acı. 2 3 acılar gittikçe azaldı masajda.
Azaldı mı? <laughs> Evet.
Bugünkünde yani 5. ve 6'da kan, herhangi bir akıntı yok.
Hı hı.
Ama hassasiyeti ben hissediyorum. Bir acı var ama o birdeki acıyı düşünürsen bu acı bir şey değil.
Evet.
Ama 10 yılda çektiğim acının yanında bu böyle bir şey, çölde su.
Evet. <laughs> İnşallah bu şimdi içeriği bizim bastırdıkça tabii canınız acıyor. Hep sivilce örneğini veriyoruz. Sivilceyi sıkarken canınızı yakarsınız. Onun gibi ama içeriği şimdi kuruttuk gibi görünüyor.
Evet, ben de hissediyorum onu. Yürümemde bir şey yok, acil sıkışmıyorum.
Ne değişti? Yani şikayetlerinizde ne değişti?
Ben idrarım geldiğini hissediyorum. Bir saat tutuyorum.
Hı hı. Hı. Bu çok tipik tabii.
Yani bu beni çok rahatlattı. Ne bileyim, bir gün dışarı çıkacaksam biliyorum en azından.
Hı hı.
2-3 saat, 4 saat tuvalet ihtiyacım yok. Geçen mesela 4 saat tuvalete gitmedim.
Hı.
Ya bunlar güzel şeyler benim için.
Hı, güzel. Geceler nasıl?
Geceler eskiden çok kalkardım. Bu sefer bir kez kalkıyorum. Gece 12'de 1'de yattığımda sabaha karşı 5'te 6'da bir kalkıyorum.
Peki orada yaptığınız miktar arttı mı?
Arttı. O da arttı. Evet eskiden evet.
Çünkü çok kalkınca az az yapıyor insan ister istemez.
Evet. Eskiden sıkışırdım giderdim 50 cc.
Hı hı.
Ölçerdim çünkü. 50 cc, 100 cc.
Hı.
Ama 2 saat sonra
Normalde 50'de 100'de mesanenin size uyarı göndermemesi lazım.
100'de.
Mesane genişliyor. 50'ye gelince, 100'e gelince size sinyal veriyor, boşalt beni diye.
Evet.
Bu iltihap olduğu için, bir yerde bir iltihap, bir irritasyon olduğu için oluyor. Şu anda o olmuyor. Mesane doluyor 100, 150, 200, 200 de belki sinyal veriyor. Siz de 250 idrar yapınca daha bol miktarda idrar yapıyorsunuz. O zaman da gidiş sıklığı azalıyor. Her seferinde 100 boşaltacaksa insan 500'ü 5 kere de boşaltır.
Yok, haklısınız.
Ama iki seferde boşaltmak mümkün oluyor.
Ya şimdi ben sizin videoları izlerken, şimdi ben de bir doktor çocuğuyum.
Evet. Evet.
Babam da genel cerrahtı ve ben ya bir doktorun en büyük meziyeti dinlemesi.
Evet. Evet.
Ben onu gördüm. İlk mesela videoyu dinlerken siz sabırla dinliyorsunuz. Hatta ben geldiğimde de beni dinlediniz.
Evet. Evet.
Neredeyse bir 40 dakika, 30, eşimle geldim, 30-40 dakika falan bir konuştuk.
Evet. Evet.
Yani dinlemek yani en azından hastayı da rahatlatıyor.
Evet. Yok, bunları anlamak istiyoruz. Çünkü hep öğreniyoruz hala.
Hı hı.
Kitaplarda yazan bir şey değil. Kitaplarda şu anda böyle bir tedavi yok. Birçok insan prostat masajı işe yaramaz ya da zararlı diyenler bile var. Hiç binlerce hastamız var, böyle bir zararlı olduğunu hiç görmedik. İşe yaramayan bir %20'lik grup var. Onlar da hep bizim konsantrasyonumuz orada. Oradaki çözümü arıyoruz. Nasıl çözeriz bunu diye. O yüzden de onu da ancak hastanın anlattıklarından Bazı hasta bir daha farklı.
Evet.
Onu işte oradan yakalayacağız. Uğraşıyoruz bakalım. Siz de sonuçta bir faydasını gördüğünüzü düşünüyorsunuz.
Gördüm, gördüm. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, yani toplamda da şu anda %90 bir iyileşme var diyorsunuz.
İyileşme var, evet. Evet. Şimdi ben bir ay sonra bir daha geleceğim. Sonra bir 3 ay sonra.
Evet, yani arayı hani 6 seansı bitirdikten sonra böyle bir anda bırakmak yerine yavaş yavaş araları açıyoruz.
O yani bir.
Bu arada da kalan da kuruyor gidiyor.
Peki hocam, sağlıklı bir prostat bastırdığında acımaması lazım.
Evet. Yani bizim <laughs> Ali bastırdığında her prostat acıyabilir. <laughs> Yani
Ama hocam genel olarak şöyle bir olay var.
evet.
İltihap azaldıkça ağrı da azaldığı için iltihaplı olmayan prostatın da çok fazla bir ağrısı genel olarak yok.
Evet. Evet. Evet.
Genel bizim kontrol için gelen hastalara bakıyoruz mesela.
Hep birinci seansta fazla diyorlar.
Ağrısı tabii mesela hastamız da şimdi aynı şeyi söyledi.
İyi.
İlk seans gibi ağrım hiçbir zaman olmadı diyor mesela.
Olmadı.
Evet. Demek ki o iltihaplı daha farklı bir ağrı yapıyor.
Özellikle mesela hocam 6 bölgeye bölüyoruz ya. 6 bölgeye böldüğümüzde bazı yerler daha fazla acıyor.
Evet.
O bazı yerlerin daha fazla acıyan noktalar iltihabın daha yoğun
Evet.
Daha çok biriktiği yerler.
Evet. Onu da hissediyorum.
olduğu kısımlar.
Evet.
O yüzden yani iltihabı olmayan kısımlarda daha az ağrısı olabilir diyebiliriz hastalara.
Evet. Evet, yani sonuç olarak biz bu işe inanıyoruz.
Hastamız da şeyi bırakmadı hocam.
Memnunuz da.
Kendisi bilgi etti, bitkisel kullandı. Bizim vermiş olduğumuz 3 haftalık antibiyotiği kullandı.
Tabii kullandım. Tabii onları da kullandım.
Evet.
Onlar destekledi. Kendisi bir karışım buldu, bilinen, toplumda bilinen şeyleri
Evet, evet. Tabii bitkisel tedavi de yani kahveyi azalttım, çayı veya o tip şeylere de dikkat ettim.
Evet.
acıyı azalttı.
Onlarda önereceğiniz bir şey var mı? Çünkü biz biraz işin prostat mekanik kısmında kaldık. İşte sindirim sistemiyle ilgili verdiğimiz şimdi yeni yeni tedaviler, probiyotikler, böyle şeyler.
O probiyotik o bence iyi faydası oldu. Bir de işte bir yaka otunun bir macunu var. Mesela yaka otu iyi geldi bana, hissettim yaka otu.
Yakı otu, evet. Yani böyle işte kişiden kişiye de değişebilir ama biz bunları açıkça paylaşalım ki başkaları da denesin.
Bir yaka otu çayı veya
Yakı otunun bir zararı olmayacağı kesin. Çok absürt miktarlarda tüketmedikçe faydası olacak mı diye denemekte fayda var.
anason da mesela anason çayı da iyi geldi. Bilmiyorum anasonun da öyle bir özelliği var mı?
Yani bunları paylaşmanız iyi.
Yani bildiğim için ya bana iyi geleni.
Çünkü birkaç kişi daha şimdi bu videodan duyup dener.
Hı hı.
Faydası olursa biz de yeni bir şey daha anlamış oluruz. Bu şekilde. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun paylaştığınız için.
Elinize sağlık. Sağ olun hocam.
Çok sağ olun. Sağ olun.